Allah gece ve gündüzü kusursuz bir düzen içinde yaratarak bütün canlılara yaşayabilecekleri bir ortam sunmaktadır. Bu düzen onun sonsuz şefkat ve merhametinin işaretlerindendir. Gecenin ve gündüzün oluşmasına neden olan koşulları, dengeleri ve sistemleri yaratan Allah'tır. Bunlardan birinin yokluğu durumunda insanlara yardım edebilecek tek güç de Allah'tır. Allah dilerse sürekli olarak geceyi ya da sürekli olarak gündüzü yaratabilir. Ancak canlılar buna dayanamaz. Böyle bir durum söz konusu halinde yeryüzünde yaşam sona erer. Allah bize bu gerçeği bir ayetiyle şu şekilde haber vermektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, gördünüz mü söyleyin. Allah kıyamet gününe kadar geceyi sizin üzerinizde kesintisizce sürdürecek olsa, Allah'ın dışında size aydınlık verecek ilah kimdir? Yine de dinlemeyecek misiniz? De ki, gördünüz mü söyleyin. Allah kıyamet gününe kadar gündüzü sizin üzerinizde kesintisizce sürdürecek olsa, Allah'ın dışında size içinde dinleneceğiniz geceyi getirecek ilah kimdir? Yine de görmeyecek misiniz? Kasas Suresi 71-72.